Hakkını helal et demekle hak helal olmuyor. Dökeceksiniz, kıracaksınız, ağlatacaksınız, inleteceksiniz. Ondan sonra da hakkın helal et diyeceksin. Dur bakalım. Öyle helallaşmak kolay mıdır? Çektirdiğin kadar çekersin. Ağlattığın kadar ağlarsın. Üzdüğün kadar üzülürsün. Ne ekliysen onu biçersin. Hani atalar der ya... Kurt kışı geçirirmiş ama yediği ayazı unutmazmış. Senin yüzünden nice geceler uykusuz kaldı. Senin yüzünden nice gözyaşları döktü. İştahı kaçtı, huzuru bozuldu. Bunlar mı olacak? Siz Allah'a gafil mi zannediyorsunuz? Yaktığınız canlar, inlettiğiniz insanlar, bunların ahını Allah'ın duymadığını zannediyorsunuz? Allah kimsenin yaptığını yanına bırakmaz. Kim senin yaptı